İnsanlık tarihi başarı öyküleriyle dolu. Aslında başarı sonuç değil bir süreç. Serebral palsili yani bir diğer adıyla beyin felci bir çocuğa sahip olmak başarılarla dolu bir sürece aday olmak demek. Beyin felci bebeklik ya da çocukluk çağı başlangıcında görülen, vücut hareketlerini ve kasların koordinasyonunu etkileyen ancak asıl problemin kaslardan kaynaklanmadığı bir hastalık. Problem kasların koordinasyonunu kontrol eden beynin ilgili bölgelerindeki anormalliklerden kaynaklanıyor. Çocuklarda bu hastalık aylarca ya da yıllarca tespit edilemeyebiliyor. Efort Ortopedi Tıp Merkezi doktorlarından operatör doktor Fatih Tonkaz, Engelliler Haftası kapsamında beyin felci konusunu ele aldı ve konuk olduğu programda beyin felcinin tedavi sürecine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Problem beyinde olmasına rağmen hastada gördüğümüz bulgular hareket sistemiyle, kaslarla, eklemlerle ilgili oluyor genellikle. Ben kısaca mantığını anlatayım isterseniz size hastalığın.
Evet.
Beyin felcinin birçok sebebi var. Bunları hani üç gruba ayırırsak doğum öncesi sebepler, doğum esnasındaki ve doğum sonrasındaki bir takım problemlerden beynin belli bölgelerinde belli derecelerde hasarlar oluşuyor. Bunu gebelik dönemiyle ilgili konuşacak olursak, hamilelik dönemindeki annenin geçirdiği bir takım enfeksiyonlar, bir takım kalıtsal rahatsızlıklar gibi durumlarda olabiliyor.
Hı hı.
Onun haricinde doğum esnasında zor doğum olduğunda veya çoğul gebelik, ikiz, üçüz gebeliklerde, özellikle normal doğumlarda, problemli doğumlarda çocuğun doğum esnasında oksijensiz kalmasından dolayı da olabiliyor.
Hı hı.
Ve yine doğum sonrasındaki yani çok erken bebeklik döneminde menenjit, havale gibi çocuğun geçirdiği enfeksiyon ve ateşli hastalıklar sebebiyle de bu görülebiliyor. Aslında tek bir hastalık değil, birçok hastalığın
Hı hı. Birçok rahatsızlık buna.